Şimdi likidite oranlarını kullanacağımız bir işlem sorusu. Bilanço verilmiş. Bilançodaki bir kalem bilinmez. Asit test oranı var. Eksik veriyi şöyle bulacağız. Asit test oranını yazarak başlarsam dönem varlık eksi stoklar bölü kısa vadeli yabancı kaynak asit test oranı idi. Şimdi oran sonucu var. Dönem varlık toplamını bilmiyorum. Bazı dönem varlık kalemleri var. Kasa gibi, banka gibi. Ama genel toplamı bilmediğim için dönem varlık diye yazdım. Eksi. Stoklar doğrudan doğruya verilmiş iki yüz. Kısa vadeli yabancı kaynak var yüz kırk. Oran sonucu sıfır yetmiş beş. Bu eşitlikten öncelikle dönem varlıkların genel toplamını bulacağız. Buradan dönem varlıkların toplamı üç yüz beş olur. Bilançoya dönersem dönem varlıklar şunlardan oluşur. Kasa bir, bankalar iki, hisse senetleri üç, ticari alacağı bilmiyorum, stoklar dört. Dikkat ediniz, dönem varlık toplamının içinde stoklar var. Bu toplamdan stokları çıkaracağız. Bu yüzden stok bir dönem varlık kalemidir. Dönem varlık toplamı üç yüz beş olduğuna göre buradan eksik veri, yani ticari alacağım on beş bin, sorumun yanıtı da A seçeneği olur.